Evet arkadaşlar, e, gelen her abone için arkadaşlar on T L'lik kazı kazan alacağımı söylemiştim. altı tane abonem oldu arkadaşlar ve altmış T L'lik kazı kazan aldım. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar siz de abone olursanız sevinirim. Sizin adınıza da kart alıp kazıyacağım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. kırk altı yok. on yedi yok. otuz beş yok. otuz iki yok. on dört var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. on dörtten yirmi T L geldi arkadaşlar. on sekiz yok. otuz yedi yok. yirmi iki yok. yirmi altı yok. on altı yok. Arkadaşlar bu karttan yirmi T L aldık. Arkadaşlar takip edin, sizin adınıza da kazıyacağım. kırk dokuz, bir, on üç ve yirmi iki arkadaşlar. on dört yok, altı yok, on altı yok, kırk iki yok, yirmi dokuz yok, otuz altı yok, otuz iki yok, yirmi bir yok, yirmi sekiz yok ve otuz sekiz yok arkadaşlar. Bu kartımızda bir şey çıkmadı. Ve üçüncü kartıma geçiyorum. otuz üç, yirmi iki, on bir, kırk sekiz, otuz sekiz, sıfır altı, sıfır bir, on beş, sıfır sekiz, yirmi beş, otuz iki, on dört, yirmi iki. Evet arkadaşlar, yirmi T, yirmi iki de bir yirmi T L de buradan geldi. Arkadaşlar toplamda kırk T L'lik bir kazancımız var. Toplamda kırk T L'lik bir kazancımız var. Takip ederseniz sizin adınıza da kazıyacağım arkadaşlar. Bildirimleri açık unutma, açık unutmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.